Selam herkese, ben Ezgi. Yine bir Almanca film önerileri videosu ile karşınızdayım. Almanca dinleme becerilerinizi geliştirebilmek ve günlük yaşamda sıklıkla kullanılan Almanca cümleleri ve kelimeleri öğrenebilmek için seviyenize uygun Almanca dizi, film izlemek ya da podcast dinlemek önemlidir. Bu nedenle bu videoda sizlere Almanca film önerilerinde bulunacağım. Daha önceki film önerilerinde genelde B1 seviyesinden itibaren izlenmesi gereken filmlere yer vermiştim. Bu videoda ise A2 seviyesinden itibaren izlenebilecek filmlere de yer vereceğim. Eğer siz de Almanca film arayışındaysanız bu video tam size göre. Haydi başlayalım. Bildiğiniz gibi A1 ve A2 seviyeleri başlangıç seviyeleri. Bu nedenle bu seviyelere tavsiyeler verilirken genellikle çizgi film ya da animasyon film tavsiyeleri veriliyor. Bunun sebebi ise bu içeriklerin çocuklar için üretilmiş olması, bu nedenle kullanılan dilin daha yalın olması. Genellikle günlük yaşamda izlemeyi tercih ettiğimiz filmler ise B1 seviyesinden itibaren izlenmeye uygun filmler oluyor. Eğer tabii ki bu filmler içerisinde bir ağız yoksa. Daha önceki film dizi tavsiyelerinde A2 seviyesinde neler önerirsiniz diye birçok soru gelmişti. Bu nedenle bu videoda A2 seviyesindeki içeriklere de yer vermek istedim. Bu alanda ilk tavsiye etmek istediğim film Die Schule der Magischen Tiere isimli bir film. Bunun Türkçesi Sihirli Hayvanların Okulu anlamına geliyor. Bu çocuklar için hazırlanmış bir film olduğu için dili de oldukça anlaşılır. Eğer A2 seviyesindeyseniz bu filme göz atabilirsiniz. Okuldaki bazı öğrencilerin sihirli hayvanlara sahip olması ve okulda yaşanan talihsiz olayları çözerken bu sihirli hayvanların olaya katılması ve olayı çözmeye yardımcı olmasını anlatıyor. Ben çok fazla çocuklar için hazırlanmış içerikleri izlerken keyif almasam da bu filmi izlerken keyif aldım. Çünkü oldukça akıcı bir anlatım var. Aynı zamanda dediğim gibi içerikleri anlaması çok kolay olduğu için takip etmesi de kolay. Bu nedenle A2 seviyesinden itibaren izleyebilirsiniz. Eğer A2 seviyesinin başlangıcındaysanız, bazı cümleleri, kelimeleri anlayamıyorsanız lütfen endişelenmeyin. Ama konunun içeriğini tamamen anlayamıyorsanız o zaman bu yapım sizin için değil demektir. Bu nedenle bu andan itibaren, yani bunu fark ettiğiniz andan itibaren çizgi film izlemeye başlamanızı tavsiye ederim. Bu arada bu sakın sizi demoralize etmesin. Hazır olmadığınız için bu filmi anlamakta zorluk çekebilirsiniz. Ancak hazır olduktan sonra tekrar bu filme bir şans verebilirsiniz. Bu tabii ki de sadece bu film için değil, diğer içerikler için de geçerli. A2 seviyesinden devam edelim. Bu alanda tavsiye etmek istediğim ikinci film ise Alfons Zitterbacke isimli bir aslında seri. Bu serinin bildiğim kadarıyla 3 farklı filmi bulunuyor. Eğer ilkinden başlarsanız ve hoşunuza giderse diğer iki filmine de göz atabilirsiniz.
Bu bir bildiğim kadarıyla çocuk kitabından uyarlama ve Alfons isimli karakterin başından geçenleri anlatıyor. Yine bu da bir öncekinde olduğu gibi bir çocuk filmi, yani çocuklar arasında geçiyor. Genelde okul ya da gezi ağırlıklı filmler oluyor. Ben bu seriden yalnızca bir tanesini izledim. Son filmine de şöyle bir göz attım. İzlediğim kadarıyla da gayet keyifli ve anlaşılması kolay bir filmdi. Yine A2 seviyesinden itibaren bu filme göz atabilirsiniz. Üçüncü tavsiye etmek istediğim Almanca film ise Das Fliegende Klassenzimmer isimli ve Türkçe anlamı uçan sınıf anlamına gelen bir film. Gördüğüm kadarıyla bu film yakın zamanlarda tekrar çekilmiş ancak ben 2003 yapımı olanı izledim. Yani oldukça eski. Eğer böyle eski yapımları izlemeyi çok sevmiyorsanız güncel olanına da göz atabilirsiniz. Bir önceki öneride olduğu gibi bu da kitaptan uyarlama olan bir film ve bir öğrenci yurdunda geçiyor. Bu öğrenciler ancak yaş olarak çok büyük öğrenciler değil ve bunların yaşadığı maceraları anlatıyor. Yine bu tarz filmleri seviyorsanız eğer bu filme de göz atabilirsiniz. Bu filmler çocuk filmleri olduğu için genelde belli yaşlardaki öğrenciler arasında geçen konuları ele alıyor. Eğer bu tarz filmleri seviyorsanız bu önerdiğim 3 filme de göz atabilirsiniz. Şimdi gelelim B1 seviyesinden itibaren izlenebilecek iki filme. Bunlardan ilk tavsiye etmek istediğim ve son zamanlarda izlediğim filmlerden biri Wunderschön isimli bir film. İsmi mükemmel anlamına geliyor ve günümüzde kadınlara yüklenen toplumsal baskılardan ve bu baskıların aslında kadınlar üzerinde nasıl bir etkisi olduğunu anlatan bir film. Bu konuyu 5 farklı kadın üzerinden ele alıyor ve sonuçlarını gözlemlememize yardımcı oluyor. Bu film oldukça akıcı ve film içerisinde çok fazla karışık cümle yer almıyor. Bu nedenle takip etmesinin kolay olduğunu düşünüyorum. Eğer bir film içerisinde konuların birer birer birbirine bağlanmasını seviyorsanız, bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa bu filme de bir şans vermenizi tavsiye ederim. Eğer sakin bir film arayışındaysanız da Sommerfest isimli filme göz atabilirsiniz. Bochum'da geçen bu filmde biraz ağız var. Yani was yerine what, das yerine dat diyorlar. Böyle bir durumda eğer bu ağza alışkın değilseniz ilk başta anlamakta zorlanabilirsiniz. Ama bu benim için önemli değil, sakin bir film izlemek istiyorum diyorsanız bu filme göz atabilirsiniz. Filmin konusuna gelecek olursak, Münih'te oyunculuk yapan bir adamın tam oyuna çıkmadan önce babasının vefat ettiğini öğrenmesi ve cenaze işlemleri için büyüdüğü Bochum'a gitmesi ve daha sonrasında burada geçmişiyle yüzleşmesini anlatıyor. Oldukça sakin ve yavaş yavaş ilerleyen bir film. Aşırı derecede çok fazla diyaloglar yok. Dediğim gibi eğer bu tarz bir film izlemek isterseniz bu filme de göz atabilirsiniz. Aslında bu video içerisinde 5 film tavsiyesinde bulunmayı planlıyordum ama dayanamadım, bir de bonus eklemek istedim.
Bu da izlerken çok keyif aldığım filmlerden biri olan Balon isimli bir film. Bu da adı üstünde bir balonu anlatıyor. Yalnız bu balon bizim bildiğimiz balonlardan değil, uçan balonu temsil ediyor. Bu da Berlin Duvarı olduğu zamanlarda doğudan batıya kaçmak için uçan balon oluşturmaya çalışan bir ailenin hikayesini anlatıyor. Oldukça gerilim ve heyecan dolu ve bildiğim kadarıyla gerçek hayattan esinlenilmiş bir film. Eğer gerçek hayattan esinlenilmiş filmleri seviyorsanız da bu filme göz atabilirsiniz. Bu videoda sizlere son zamanlarda izlediğim ve Almanca dinleme becerilerinizi geliştirmenize yardımcı olabileceğini düşündüğüm 5 filmden bahsettim. Aynı zamanda bir de bonus verdim. Umarım bu filmleri sizler de izlerken keyif alırsınız ve Almanca öğrenme serüveninize de yardımcı olur. Sizler peki Almanca dinleme becerilerinizi geliştirmek için hangi filmleri izliyorsunuz? Bunları da yorum olarak bırakabilirsiniz. Sevinirim. Özellikle A2 seviyesindekiler için de faydalı şeyler olacağını düşünüyorum. Filmler benim için yeterli değil, uzun soluklu şeylere ihtiyacım var. Bu nedenle Almanca dizi önerisi istiyorum diyorsanız da daha önceden çekmiş olduğum Almanca dizi önerileri videosuna göz atabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.